Yeni Astra'ya bakalım. Dün evet. Dün serviste 308'i gördüm. Bunu çekemedim. Ama şöyle diyebilirim. Kesinlikle kesinlikle ben Astra alırdım şahsen. Yani kendim 208 kullanıcısıyım. Ama Astra alırım. Niye? Çünkü şu cam zaten küçük. 308'deki şu göğüs tasarımı bana çok boğucu geldi. Bir de gösterge panelinde de biraz sıkıntı var. Biraz perdelenme durumu olabiliyor. Bunda öyle bir sorun yok. Bilmiyorum, bu daha şuraları falan, şu bölgeler falan biraz daha kullanışlı geldi açıkçası. Biraz daha düz bir tasarım olduğu için. Şu bölgeler de öyle. Koltuklar da daha rahat bence şeye göre, 308'e göre. <clears throat> Şöyle cam tavan falan var. Arka taraflar aynı. Arka tarafa hiç bakmıyorum. Ama ön taraf oturduğu zaman kendimi daha mutlu hissettim. Ha, bir eleştirim şu. Birincisi şu malzemeler çok kötü duruyor. <laughs> Yani şu daha kötü şuna göre. Bir de şu direksiyon biraz daha şöyle etli olsaymış, tabii tutması çok güzel olmuş yani. Onun dışında şu tuşlar falan gayet güzel. Şurası biraz uzak kalıyor. Bakın şu yaptığı zaman tam böyle, ya şöyle biraz daha yakınlaşmam lazım. Heh, şimdi biraz daha iyi ama şuraya böyle biraz daha dokunmak, yani burası biraz daha şöyle önüne gelebilirmiş. Onun dışında iyi ya, hani kendimi güzel hissettim. Koltuklar AGR koltuklar, gerçekten rahatlar yani. Şuraları falan çok kullanışlı. Yani şu bölge bayağı hoşuma gitti şeye göre, 308'e göre. Şurada mesela böyle bir kadifemsi bir yapı var. Buraya böyle değerli bir şeyinizi koyabilirsiniz. Daha düz, daha pratik bir tasarım olmuş. Ve tip olarak da şöyle göstereyim, öne duruyor. Tip olarak da güzel. Hani daha böyle klasik bir tasarım. Daha hani eskimeyecek bir tasarım gibi duruyor. Hani daha klasik. Yakışmış, bilmiyorum. Koltuklar kapıların kapanma açılma hissiyatı çok farklı değil ama şeyle 308'e şöyle yaptığın zaman aynı yani. Jantlar falan çok güzel. Hani hoşuma gitti bunun jantları. Allah, rengi de güzelmiş yani, bu renk alırdım yani şahsen.
Evet, kısaca şöyle çekmek istedim. Güzel araba. Yani hoşuma gitti. Şu baktığınız zaman bir işte şu kırmızılar bilmiyorum. Bu kırmızıların rengi değişebilir miydi? Başka renk olabilir miydi? Ama görüyorsunuz AGR. Yani işte çok güzel. Ve burası şöyle uzayabiliyor. Çok iyi. Evet, benden bu kadar. Görüşürüz.